Arkadaşlar, ee, bugün biz Fe- Fenerbahçe stadındayız. Bir de Fenerium'dayız. Burası Fenerium şu an. Bir de kıyafetlerin oradayız. Bak baba, göster kamerayı. Çevir bana. İşte burada bir tane otomat var. Bir de burada şey var. Cik cik var arkadaşlar. Cik cik. Cik cik şapkası çıkıyor mu? Cik cik var. Ben bunu alabilir miyim? Ayakkabılar var arkadaşlar. Heykeller var burada yapılmış.
Bu yaz sarı lacivert tarzını yansıt.
Var. Bir de askılar var.
iki bin yirmi beş ilkbahar yaz sezonu seçili ürünlerde yüzde kırka varan indirim fırsatı tüm Fenerium mağazalarında seni bekliyor.
Motor giyinme yerleri var.
Son gün otuz bir Temmuz.
Yani var.
Ayrıntılı bilgi
Bir şeyler var işte arkadaşlar. Ayakkabı. Ayakkabılar.
Fenerbahçe'nin iki bin yirmi beş ilkbahar yaz sezonuna ait seçili sivitşörtlerde net yüzde yirmi beş indirim fırsatı otuz Haziran'a kadar tüm Fenerium mağazalarında sizleri bekliyor.
Bak bak burada ayakkabılar var. Arkadaşlar Fener, Fener şeyi var mı?
Ayrıntılı bilgi kasa noktasında.
Fener şapkaları var burada. Bay bay.